Merhaba arkadaşlar, inşallah keyfiniz yerindedir. Hızlı bir video olacak. Şu an Gate.io borsasındaki ön satışlar ve yarın sabah başlayacak olan Toko Coin ile ilgili bilgilendirmeleri yapacağım hızlı bir şekilde. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi market yeşillenmiş durumda. En dikkat çekenlerden biri de Binance Coin. Gördüğünüz gibi BNB 395 dolarlardan itibariyle 400'ü all time high'ı, yani ATH'sını geçmiş durumda. Tron keza ciddi %100 gibi bir yükseliş yaptı. Ve tüm coinler marketin güzel havasından etkilendi. Boğa sezonumuzun devam ettiğini gösteriyor. Hemen konumuza gelirsek arkadaşlar, ilk olarak Toko Kripto'ya gelelim. Toko Kripto'nun arkadaşlar yarın sabah 7 itibarıyla katılım süreci bitecek. Artık paralarımızı yatırma zamanı gelecek. Bunu nasıl yapacağımızı kısaca göstereceğim. Dikkatli olmamız gereken konuyu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Burada katılmak için ne yapacağız? Şimdi katılma aşaması sabah 7'de olacak. 7 ile 11 arasında olacak. Yapacağımız Launchpad'e girmek. Launchpad'e girdiğimizde gördüğünüz gibi burada en son en üstte Toko Kripto ile ilgili katılım yerini görüyorsunuz. Ayrıntılı bilgileri gör dediğimizde giriyoruz. Evet arkadaşlar, benim burada sadece mesela 7 günlük ortalamam 1.5 BNB'ymiş. Ben yarın sabah, bakın arkadaşlar şurada gösteriyorum. Yarın sabah 7 ve 11 arasında elimde olan 1.46 BNB'yi buradan katılmak istiyorum diyerek eklemem gerekiyor. Eğer bunu 7 ile 11 arasında yapamazsam cüzdanınızda tuttuğunuz BNB'lerin hiçbir önemi yok. Hiçbir coin alamazsınız arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yapacağınız yarın sabah 7 ile 11 arasında bu sayfaya gelerek buradan tüm BNB'lerinizde ya da katılmanıza izin verilen BNB'lerle katılım yapmanız. Ondan sonrasını bekleyeceksiniz. 11 ile 12 arasında hesaplama dönemi olacakmış. 12'yi biraz geçebilir. Ondan sonra coinleriniz ve satıştan arda kalan BNB'leriniz cüzdanınıza geri dönecek arkadaşlar. Şu anda coin'in ne zaman listeleneceğiyle ilgili bilgi yok. Çok da uzun bir süre tutacağını düşünmüyorum arkadaşlar. İkinci konumuz Gate.io. Gate.io ile ilgili son çektiğimiz videolarda devamlı ön satışlardan bahsettik arkadaşlar. Şu anda da biten ve devam eden ön satışlar var. Hemen startup'a gelelim. Bugün biten Totem token'la ilgili ön satış bitti. Şu an borsalandı. Findora keza bitti. O da listelendi borsada. Şu an bir de ön satış değil de indirimli satış olacak arkadaşlar. Onun bilgisini vereceğim. İlk olarak Findora'dan başlayalım. Arkadaşlar Findora'yı 0.8 sente satıldı. Ben de bildiğiniz gibi katıldım. Şuradan bakarsak siz de kontrol edebilirsiniz. Şurada hesap ayarlarına Startup diye sizin de katılımınızı gösteren bölüm var arkadaşlar. Bakın biz Findora'ya katıldık. Fra'ya Bize düşen mesela katıldığımızda burada gösteriyor bakın arkadaşlar. 5 kopya talep etmişim ben. Normalde 10 kopya alabiliyoruz. 325 çarpı 5 diye hesap edin. Bize düşen payımıza toplamda 3 tane fıra olmuş. Totemi de göstereyim. İkisiyle ilgili markete de geçelim. Arkadaşlar totemde bugün itibarıyla satışı vardı. Sabah oldu. 9 saat sonra bitti. 5 kopya talep ettik. 88 tanesi 20 dolardı. Bize düşen hesabımızdan 10 sent çekip bize verdikleri coin miktarı 0.45. Ne demek oluyor arkadaşlar? Yine her zaman dediğim gibi para parayı çekiyor. VIP seviyesinizi yükseltip daha çok kopyayla katılmamız gerekiyor demek oluyor bu. Şimdi borsaya gelelim. İlk olarak Fra Coin'de durumlar neymiş? Ona bakalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Fra Coin'in fiyatı şu anda 10 sent. Kaçtan satıldı? 0.77, ortalama 0.8 sentten satıldı. Girdiği gibi 23-24 sentleri gördü. Daha sonra satışlar bittikten sonra normal düzenine oturdu. Diğer coinlerde olduğu gibi, KuCoin'de olduğu gibi 5x'ler, 10x'ler görülmedi bunda. Hatta ilk olan pump'tan alanlar zarar etti arkadaşlar bu coin'de. Bunu söylemem gerekiyor ama Totem Coin biraz önce söylediğim gibi ön satışı bugün tamamlanıp borsaya girmiş durumda arkadaşlar. Bakın tanesi 0.225 sentten satıldı. Katılım için 20 dolara 88 tane veriyordu arkadaşlar. Şimdi yine güzel bir coin olduğunu kanıtladı Totem'de. Borsaya geldiğimizde arkadaşlar bakalım. Beni de şok etti. Ben takip etmedim. Şimdi eve geldiğimde baktım işten. Evet arkadaşlar, şu anda 6.3 dolarlardan satılıyor. Bakın şurada biri 22 dolara da satmış gördüğünüz gibi ama 10 doları görmüş arkadaşlar çıktığında ve şu anda 6.3 dolar. Peki kaçtan satmışlardı arkadaşlar bize? Tanesini 20 sentten, 22 sentten sattılar. %12.000 arkadaşlar. %12.560 katı yapmış. Bana ne vermişti arkadaşlar hatırlıyorsanız? Şuradan gelelim hemen startup'ımıza bakalım arkadaşlar hemen. Startup'ta bana verdiği coin miktarı kaçtı? 0.45. Ben bunu sattım arkadaşlar. Evet, sattığımda aldığım para arkadaşlar 2 dolar artı 1.16 dolar. Yani kesilen coin'imiz ödediğimiz 0.45 toteme ödediğimiz para 10 cent ve karşılığınızda aldığımız para da arkadaşlar 3 dolar. 3.16 dolar kazanmışız arkadaşlar. 10 cent ve 3.10 dolar. Yani 31 katı yapmış arkadaşlar para benim sattığımda. Belki ilk şeylerde olsaydım 10 dolar olacaktı. 4.5 dolar olacaktı. Şimdi son olarak hemen gelelim startuplarımızda, son startup'ımızla ilgili. Arkadaşlar burada Lepicoin veriliyor. Lepicoin ile ilgili indirimli satış yapılıyor. Geldiğimizde CoinMarketCap'a Evet arkadaşlar, bakın şu anda bir Leprechaun aşağı yukarı 0.08 yani 8 cent ve %25 artmış gözüküyor. Peki indirilmiş satıştan bize kaç liraya satacaklar bunu? Bakın bir gün 7 saat sonra başlayacak. Bize satacakları fiyat arkadaşlar, hemen buraya geliyoruz. 20 dolara 555 tane satacaklar arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Tanesi 20 bölü 555 0.036, yani aşağı yukarı 4 sente satılıyor. Bakıyoruz fiyatı neredeyse 9 sent, 4 sent, aşağı yukarı %50 indirimle satıldığı gözüküyor şu anki şartlarla. Katılma şartı yine yok ama çok az bir miktar satacaklar. Bakın 37.500 dolarlık satış olacak. Bir kopyada 555 tane olacak. 20 dolarlık alışlar olacak. Biz yine VIP 1 olarak katıldığımızda bize verecekleri birkaç coin olacaktır arkadaşlar burada maksimum. Ama yüksek VIP'i olan ve tam kopya, yani alabileceği kopyalarla başvuranların alacağı pay daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu fırsatları özellikle yüksek bakiye dolarların değerlendirmesini tavsiye ederim. Bunun için tabi VIP'lerle ilgili verdiğim şeyde cüzdanınızda en az 300 tane olması lazım VIP 2 olması için. Bakın GT token'da, yani kendi token'ı da şu anda 2,5 dolar arkadaşlar. Ben ilk aldığımda 1.45 dolardan aldım 100 taneyi. Şu anda 100 dolarda bu kazandırmış durumda. Yani borsa coinleri bu tür uygulamaları yaptıklarında ön satışlarda kendi coinlerini Binance de aynı şekilde, diğer borsalarda da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. BitMEX'te de aynı şekilde belirli bir coin tutmanız gerekiyor. Bu da coin'in değerinin yükseleceğini gösteriyor ki keza burada ana markete baktığımızda Binance Coin'in bu kadar yükselmesinin bir sebebi de arkadaşlar, yani 394 tüm zamanların en yüksek seviyesine yükselmesinin sebebi de bu Toko Coin satışı diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmadan arkadaşlar hemen bitiriyoruz. Size teşekkür etmek istiyorum. Yani ilk başladığımızda 90 abonelerden kısa bir hafta gibi bir sürede 256 aboneye yükseldik. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Ben de sizin için daha iyi ve yeni içerikler bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.